Ne haber Nilay Hanım, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
İyiyim. Ee, P K atıyoruz değil mi?
Evet.
Atalım. Bana bir eldiven lazımdı ya.
Sıkıntı yok ya. Alırsın benden eldiven.
Verir misin?
Veririm be.
Vallahi hakkını helal et ya. Çok çok teşekkür ederim.
Kardeşim helal olsun. Yarıştı mı?
yirmi ellide set yani yani video da attım abi. Yani şu an gelip yayına neden saat kaçta yazıyorsun ki? Yarış yirmi ellide yüz kişi yazıyor zaten. Yarış kaçta? Lan oğlum yirmi ellide video da attım. Kim bu Müco? Teşekkür ederim. Radnaya Aslan dayıcım ne yapıyorsun? Nilay nasılsın?
İyiyim ben. Sen nasılsın?
Ya iyi olmaya çalışıyorum. Çok uyumuşum bugün ya.
Allah. Yorgunluğunu atmışsın.
Büyük bir ihtimal ama saat altı buçuk muydu? Neydi uyudum ya? Sabaha karşı uyudum.
Normal. Normal.
Evet evet. Çalışıyoruz yani Nilay Hanım, ne yapalım? Boş durmak değil yani.
<laughs> Sabah altı buçuğa kadar ne, ne çalıştın?
Stüdyodaydım, şarkı yazıyorum, şarkı söylüyorum, kayıt alıyordum öyle.
Tamam, çalışmışsın doğru.
Tabii canım yani ne- neden yalan söyleyeyim ki size?
Trabzonluyum evet.
Abi karşıya da hediye lazım ya. Siz yani size zahmet kurban olayım ya. Alalım şu eldiveni de bugün yarış ne olur ne biter yine hiçbir bilgim yok.
Yarış ne zaman bitiyor?
Ben anlamadım ki be- bir uyanıyorum bana yazmışlar abi yarışım var. Allah Allah.
Bir bitmedi.
Bu ne ya? Ya bi- şimdi Nilay Hanım biz de insanız biz böyle şimdi her gün her gün birini yen yen ya.
Gerçekten ya. Allah Allah yeter ya. Bu kadar yenmek olur mu ya?
Ben yoruldum. Vallahi yoruldum. Ya bir de yendiğim adam akıllı tebrik de etmiyor. Beni şey yapıyor. Trip atıyorlar bana. Ay bro senin olsun.
Teşekkür ederim Anna ya.
Bu ne abi ya?
Bu nedir ya? Aa Tadile yenemiyor ya.
Evet, yayını paylaşalım abi. Şey yayını paylaşalım. Bugün hava var ya yemin ederim TikTok'taki insanlar gibi.
Ne?
Bak
Neredesin ki?
İstanbul'dayım.
Ha.
Sen neredesin? Ne yapıyorsun?
Böyle konuşma ya. Öyle konuşmuyoruz.
Ne yapıyorsun?
Kime?
Abi bu arada Ahmet Spor'u tebrik ederim. Vallahi helal olsun. Şampiyon oldular. Helal olsun Ahmet Spor'a. True Life sende iki tane eldivenin vardı değil mi? Doğru mu Samet? Doğru mu? Perva... Oh! Bizim pervasız abi mi lan bu?
O mu bizim abi, Pervasız abi mi? Ananı satayım. Bu ne buradan kalktı ya bu yine? Neyi gördü? Şey, ne oldu bu kalktı? Ne oldu Nilay Hanım ya?
Rüzgardandır o.
Vallahi bilmem ya, artık saç tellerim kopacak durumda. İncelmiş iyice.
Yaşlandık ya.
Ya evet ya. İşin garibi Nilay Hanım, hayat çok hızlı geçiyor ya. Çok hızlı geçiyor.
Evet. Su gibi akıp gidiyor zaman.
Evet evet. Evet. Teşekkür ederim chat. Teşekkür ederim. Yine ne, ne, ne yaptım da adam yazıyorsunuz bana? Oğlum öyle şeyler yazmayın lan. Tamam lan. Tamam, siz zaten biliyorsunuz adam olduğumu. Eşek kadar oldu. <laughs> Vallahi ya. Dostum tamam, Ahmet Spor'u tebrik ettik. Chat'e böyle komple de kıydırmayın da şu eldivenler için yardım edelim birbirimize. Sedat'ım hoş geldin dostum. Sedat sen gelip gelip gidiyorsun, eskiden şey yapardın. Ne oldu oğlum sana? Kötü durumdaysan söyle bana. Kartalım sağ olasın. Abi yarış mı var diyorlar. Bak hala ne diyorlar ya. Abi son videomu izler misiniz? Kim varsa şu an son videomu izleyip bir gelsin yayına. İz, izleyenler izlesin gelsin baba buraya. Bak bütün ayrıntılarına kadar yazıyor orada bir daha. Oo Hilal'cim. Vay benim aslan ablam benim be. <laughs> Aslan ablam bu E Y T'de E Y T'deki emekli olan insanlara bir haber versene, akşam yarışım vardı. <laughs> Sana zahmet bir gelsinler. <laughs> Ee, aa ben size şeyi söylemeyi unuttum ya. Aleyna Tilki ile konuştum bugün. Ee, onunla da bu sene düet gelecek, haberiniz olsun chat. Haberiniz olsun. True Life, sende iki tane eldiven mi vardı? Berivan teşekkür ederim. Sıfır şaka. Niye şaka yapayım ki kardeşim? Oğlum şaka yapacak mı? Aziz Allah aşkına sallallahu aleyhi ve sellem. Gökhan X X Taş teşekkür ederim. Aha Hilal abla aldı vallahi. Çekiç aldı. Nilay bir tane daha yapalım mı Nilay?
Geldi mi?
Ama biraz konuşalım ya vallahi.
Olur olur. Olur ama sen Çetin'le konuşunca ben de böl bölmedim.
Yani sıkıntı yok. Bir ezanı dinleyelim. Gurbetçi arkadaşlarımız belki şey olur.
Tamam. Tamam. Ortayım Star.
Dinleyin abi dinleyin. Allah kabul etsin.
Ya Ortahisar diyorum. Ezbere konuşuyorum genelde.
Amin abi amin amin amin. Abi yirmi ellide daha yazmaya çizmeye gerek var mı ya? yirmi elli daha işte Allah Allah. Karşının puanı az böyle.
Bir tık bilerek mi yapıyorlar sanki?
Efendim?
Bir tık bilerek söylüyorlar gibi sanki.
Yoruyorlar.
Ya bir tık yani uğraşıyor gibiler. Naz yapıyorlar sana.
Naz yapıyorlar. Oyun dünyası hoş geldin. Naz yapıyorlar naz. Onlar da ne yapsınlar? İyiyim abi ne yapalım ya. Aynı. Uğraşıyoruz vallahi. Gattar hoş geldin. O balkon sarmadı, bu balkona geçin belki şans getirir. <laughs> Ananı satayım sigaramı da almamışım ya. Şurada bu havada içerdim. Eyvallah abi.
Bir dakika.
Teşekkür ederim abi. İyi bura vallahi ne yapayım ya.
Hepsi için güzel.
Vallahi.
<laughs> Saçın çok kötü duruyor.
Efendim?
Saçı çok kötü duruyor.
Bu mu? Ya kalkmış ne yapsın ya? Leon'un ev hali, sanatçının ev hali böyledir. Ne olacak? Ne olacak?
Olsun.
Abi dünden beri yayındayım, psikolojim gene bozulmaya başladı benim ya. Üçte yayını kapattım gene yayın. Uyandım gene yayın. Ben anlamadım ki. Trulay var mı sende?
Ama sen yarışlar için de gündüz açıyorsun ya, o yüzden bunu aldın.
Ya bunu almak gibi de değil de. Abi ben sıkıldım kendimi görmekten ya.
He abi yarış var ya. Berivan teşekkür ederim. Güngör Balcı dayıcım dememe gerek yok. Dememe gerek yok. Biliyorsun zaten. Son videomu izlemişsindir. Eldivenleri alalım. Yormadan. Bir şey diyeceğim. Ee, ikinci Live Pro'yu alan var mı hiç TikTok'ta?
Sen aldın mı? Yok ama alacaksın gibi.
A- alan var mı hiç? İlk ben mi olacağım? Wow, şaka mı? Oha. Harbi mi lan? Vay ananı satayım. İlk biz mi olduk? Helal lan bize.
Gene gösterdin kendini be Mef.
Vallahi gene yaptık şovumuzu Nilay Hanım. Nilay Hanım sizin bu ş- e, tarzınız Merve Boğulur'a biraz benziyor mu?
Yo, ilk kez siz benzettiniz şu an.
Şey kafanız. Bu bant şey saç yapısı.
Bandana mı?
Evet.
Belki olabilir. Uzun zaman üzerine ilk kez taktım.
Kaç yaşındaydınız bu arada?
yirmi iki.
yirmi iki. Ne yapıyorsunuz böyle? Gün içi yayın kaçta açıyorsunuz? Kaç saat yayın yapıyorsunuz?
Günde üç dört saat falan yapıyorum.
Ne yapıyorsun?
Yayında mı?
Yayın içeriğiniz nedir?
İçeriğim yok. Normal sohbet, muhabbet. Videolarımda zaten akım neyse onu yapmaya çalışıyorum.
Oo Gupse neredesin bura sen ya? Anladım. Anladım Nilay Hanım. Bakalım inşallah verdiniz. Çünkü TikTok'ta şu an kimse yok yayın yapabileceğim.
Hadi.
Güngör Balcı ve Gupse mükemmel mükemmel. Aleykümselam Gupse.
Geldi mi?
Temiz. Temiz. Bir tane daha yapalım veriyorken Yüce Rabbim.
Olur.
Hadi bakalım. Ya dün var ya yayın çok keyifliydi. Vallahi uykuda bile ben şey yapıyordum. Bağırıyordum. E, gol!
<laughs>
Gol!
Ratatata.
<laughs> Ratatatatatatatata. Ya o video aklıma yatarken geldi, dedim ki yarın çekemem ben şimdi. Kendimi biliyorum. Yarın çekemem. O enerji gelmez dedim. Ya Allah bir çekim dedim atayım öylesine TikTok. Sabah beş buçukta çocuklar yazmış yoruma. Aga bu saatte de içerik üretiyorsun ya, helal olsun. <laughs> Oğlum bizim gecemiz gündüzümüze dönmüş ya.
Çok iyi oldu ama. <laughs>
Sanıyor musunuz ben normal bir hayat yaşıyorum? E, sıkıntı yok ama hallederiz. Sıkıntı yok. Güngör Balcı ne yapıyorsun dayıcım ya? Keyifler nasıl? E, halledeceğiz. Saat sekiz elliyi de halledeceğiz. Sıkıntı yok.
Gene geldi, benim sezgiler biraz kuvvetli biliyorsunuz. Yine maç var. Ee, rakibim bana yazmış. Uyandım, TikTok'a girdim. Rakibim mesaj atmış. Ya Mef yeter. İkinci karşılaşmamız. Yani artık kime nasıl şikayette bulunacağız yazmış. Ben de bilmiyorum. Ben de şey yazdım sabah sabah yeni uyandım ya. E hani insan bir günaydın mesajları bekler öyle telefona. Şey yazdım. Aa beklemiyordum. <laughs>
<laughs>
Aa beklemiyordum ya. Aga niye insanlar karşısında beni bulunca böyle şey oluyor ben anlamıyorum ki. Kafayı yiyorlar ya. Nereye şikayet edeceğiz diyor. <laughs> Cimer'e edebilirsin abla. Abi üç katı eldivenini alalım. Vallahi rakip gece önceki patron teşekkür ederim reis. Çok sağ ol patron dayım. Dünkü yarış ne oldu bilen var mı? Vallahi dünkü yarışı yendik. Trip de ye- yedik. Anlamadım. Garip bir şey oldu. True Life teşekkür ederim. Çok atmayalım. Eldiven alalım yeter. Çok hediye almayalım. Çok hediye almayalım. Mefa bir sonraki yayın ne zaman?
Selam selam.
Gupse teşekkür ederim. İşte sekiz elliye kadar bekleyeceğim rakibi. Saat kaç? Oo, kırk dakika var. kırk dakika yayındayım. Ondan sonra da gece yayın var işte. Aleykümselam abi. Oğuz abi aleykümselam. Tövbe ya Rabbi ya Resulallah.